Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, Diana'mız geldi. Diana'mız geldi. Cindy orada deliriyor. Cindy bizim çirkef kızımız. Erdi kavgacı değil gibi be, anlaşabilirler herhalde.
Bize karışacak vermiyor o yüzden.
He. Sal içeri gelsin.
Emin misin?
Eminim eminim. Sen kontrollü ol yine de.
Gel.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş.
Karışmıyorum da.
Yavaş. Yavaş. Oh, Diana'nın duruşuna bak. Maşallah. Maşallah kaslı kızıma benim. Maşallah kaslı kızıma benim. Mode hemen oraya bir erkeklik ibaresi sergiledi. Diana çok güzel değil mi maşallah? Ana. Cindy kızdı Cindy. Kızdın mı? Cindy'yi bırakmıyorum agalar. Cindy birazcık tehlikeli. Bakmayın öyle cüce olduğuna. Bakın şu cüceyi göstereyim. Bakın. Bu cücenin böyle olduğuna bakmayın. Bu çok fena. Ana. Ana benim kaslı kızıma bak lan. Bence Diana sıçtı altına. Sıçmadı mı?
Kasmaktan yürüyemiyorum diyor.
Değil mi? Nasıl kastı öyle kendini? Diana'yı bir tane sen bir kucağına al. Şu Cindy'yi bir çıkaralım. Şu an Diana'yı analiz ediyorlar, test ediyorlar. Gel. Gel Cindy. Cindy koş. Gir içeri, hadi gir. Ha. Hadi geliyor, geliyor, geliyor. Hı. Ula ula diş atıyor, piçe bak. Simba'nın kızı kendini belli ediyor ha. Allah Allah. Küçük tehlike bu lan. Ha? <laughs> Bak ya. Yavruyu iplemiyor Diana. Ama bu var ya, bu pislik açık olsa dalacak ha. Tamam, sal ama yavruya dikkat et.
Emin misin?
Önce bir yavruyu kucağına al. Yavruyu kucağına al. Heh. Al bakayım.
Salıyor musun?
Ha?
Hı?
Sal onu.
Gel yani.
Erdi, Erdi, Erdi. Ula, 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 ula. Erdi bu.
Diana buna sinirlendi.
Hı?
Diana buna nasıl?
Bırakma, bırakma sakın ha. Bırakma sakın. Düzgün durun.
Tamam.
Bak lan. Şşş. Diana'yı çok kızdırdı. Diana. <laughs> Ne oldu kız? He? Ne oldu? <laughs>
Beni ısırıyor.
Seni mi ısırıyor?
Karnımı tuttu.
Yok ya, tutmaz be. Erdi, Diana'yı yerine koyalım oğlum. Diana gel. Şşt, şşt, şşt. Gel, gel kızım. Yalnız Diana kızdı ona. Bırakma sakın. Tutar Erdi. Tutar Erdi. Diana kızdı ona. Senin şu burana ne oldu?
Ne?
Ha?
Bu zıplıyor bak. Şurayı da yırttı. Dişliyor.
Yere koy bakalım, test edelim, bir şey yapacak mı? Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. İşte aa, dikkat et, kaptırırsın. Diana ona çok kuruldu. Sen onu al dışarı çık. Onu salma bak. Onu salma, altlardan geçer. Diana sus. Sus Diana. Tamam. Şşt, hey! Merle, Merle, Merle. Çık aradan. Çık aradan. Çekil. Çık oradan, çık oradan. Gel buraya. Bak, şşt, bak. Düzgün durun. Düzgün durun. Düzgün durun. Gel Diana. Diana çık oradan. Hele pisliklere lan. <laughs> Bu kız bizim başımıza bela ama sana söyleyeyim. Sustur şunu bir tut. Ee, Diana hiç kimseye sarmadı. Hiç kimseye sarmadı. Sadece gel buraya Diana, oraya gitme. Diana oraya gitme. Hiç kimseye sarmadı. Sadece e, Cindy'ye sardı. Sebebi de Cindy, gördüğünüz gibi Cindy birazcık artistlik yapıyor ona. Merle sen çık. Merle sen çık. Çık sen. Bak karışma. Şimdi koca dişiye karışmıyor. Orada bak o da dişi mesela. Ee, ona karışmıyor ama Cindy'ye kuruldu. Sebebi e, Diana karışmıyorsun ona. Diana da erkek gibi lan. Nasıl kasılıyor? Şşt, Diana sakın. Diana! Sakın karışmıyorsun ona. Sakın. Gariban o.
Merli.
Bak Diana.
Gel buraya. Hı. Az bir şey buraya gel, oraya sarmasın. Hı. Az bir şey indir. Diana'yı delirtti ama. Merle çık. Hayır sakın. Diana. Çık geç yerine. Sen onu götür yerine kapat abi.
Ben tut onu.
Ben tutuyorum tutuyorum. Heh. Bunu bıraksam tutar mı onu? Yavruyu. Ha? Allah Allah. E bunu götürek o zaman ya. Yavru pislik ya.
Onu oraya sok.
Ha?
Sok oraya kalsın orada. Ya da ben... Gel.
Heh, al bunu götürek. Hı.
Ben daha çıkamadım.
Modi. Olay bitti, çıktın dışarı. Göt ortalık karıştı, nasıl kayboluyorsun? Şerefsiz. Kızım sen niye o kadar sinirlendin? Orada büyük köpek var, sinirlenmiyorsun. Gidiyorsun, yavruya sinirleniyorsun. Niye? Yavru da orada cazgır abi ya. Bak ya. Bak.
Yavru oyun için yapmıyor değil mi?
Hiç oyun içine benzemiyor hacı. Yani oyun için böyle oyun olmaz, kendini öldürttürür. Bildiğin diş atıyor. Bak. Bu hırslı bu.
Hı.
Ha, bu sıkıntılı bu şerefsiz. Bu bizim başımıza iş olur. Bunu dur bir önce durultmamız lazım.
Bu köpek çok sakin, o yüzden bunlar anlaşabiliyor.
Hı? Evet, Merle çok sakin.
Bu değil mi? Küçük yavru onda üstünlük bile kuruyor.
Diana, artık sakin ol. Niye kızdın sen? Ha? Ne oldu Diana? Diana da bizim Tao ile birlikte geldi biliyorsunuz. Bu da bizde yeni. Benim ekip ince ince toplanıyor arkadaşlar. Bu Simba'nın kızı. Şerefsiz babasını aratmıyor. Bu biraz çirkef çıktı. Mesela şu Merle'ye falan üstünlük kuruyor. Bayağı şey yapıyor da Merle çok sakin. Ama Diana gerçekten postayı koydu. Modi'ye bakın, Modi'ye Allah aşkına. Allah aşkına gidiyor.
Ne oldu lan? Ortalık karışınca kayboluyorsun hemen. He? Şerefsiz. Ortalık karışınca nasıl kayboluyorsun öyle? Adi müfreze seni. Arkadaşlar tek sıkıntı bizim Cindy. Bir de Tao'da bakarız. Tao'ya da aynı şeyi yapacak mı? <laughs> Gel gel Diana, koş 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 koş. Gel buraya gel, buraya gel. Bu benim ee, kaslı kızım. Gerçekten çok kaslı, çok. Aslında efendi. Allah! Ne diyor kızım o? Ne diyor kızım o? Ne diyor tatlım? Diana da gerçekten çok efendi de yavru çok delirtti Diana'yı. Efendi mesela gördünüz, kendi akranı dişiye karışmadı. Ama yavru çok delirtti. Neyse arkadaşlar, videolar başlayacak. Diana şimdi e, bundan sonraki videoda da Tao'yu çıkaracağız. Tao'yla da Modi'de artık bir sıkıntı olabilir. Orada bir göreceğiz. Tao çok akıllı bu arada. Tao hani ben sokak köpekleri falan e, kamp yerinde denk geldi. Tao hiçbir şey yapmadı. Ama tabii bu ortamda ne olur bilmiyorum. Hadi bakalım. Erdi, Diana'yı götür aşağı baba. Bunlar kurulmasın birbirine. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.